Tanım sağlamamız lazım.
However we define it for each of us.
Her birimiz için ne olursa olsun ama bu tanımı işte kendi içimizde bilmemiz gerekiyor.
Do you agree?
Hemfikir misiniz?
Yeah.
Öyle değil mi?
If you don't define what success is for you, then it will be determined by other people and other things.
Eğer siz kendiniz için bu başarı tanımını koymazsanız bu tanımı başkaları sizin için ve başkaları tarafından tanımlanacaktır.
So, who are the influences, or what are the influences that will affect how you view success in Turkish culture?
Türk kültüründe sizi başarı tanımını sağlayan etkenler veya kimler nedir sizin başarı tanımınızı sizin için saptayan?
Can you tell me?
Bana söyleyebilir misiniz?
Family.
Aile.
Yes.
Evet.
Pleasing parents.
Annemiz, babamızı, ailemizi mutlu etmek.
But more than parents in Turkey, actually.
Türkiye'de ailenin ötesinde.
Thank you for that translation.
Even cousins define your success.
Yes. Yes.
Kuzenleriniz bunu tanımlayabilir sizin için.
Yes. Yes. Thank you. So other things.
Başka?
We can, so internal, I can say internal and external, things can define your success.
Go, go, go. Like what?
Like, as my friend said, internal success you can say family, but the other one is, the people who work together. I mean, or it might be your boss.
It could be work colleagues
It could, yeah, work colleagues, yeah.
İş arkadaşlarımız olabilir.
or fellow students or the people that you hang around with, your social group.
Veyahut da beraber takıldığımız kişiler, sosyal ortamımız, beraber okuduğumuz talebeler, okul arkadaşlar.
Because we are driven by the need to feel accepted.
Çünkü bizi süren şeylerden
That's a core human driver, whether it be within the family accepted or be within our social group accepted. We need to feel accepted, so we will push away our own desire for what success is in order to feel accepted.
insanın en büyük içgüdülerinden bir tanesi kabullenebilmek. Bu aile ortamında olabilir veya sosyal ortamda olabilir. Onun için bazen kendi istediklerimizi, kendi ihtiyaçlarımızı veya kendi başarı tanımımızı itip onlara uyum sağlayabilmek, kabullendirebilmek için bu tanımı üstleniriz.
Does that make sense?
Mantıklı mı?
Yeah. Okay. What else? Other things.
Başka ne var?
Yeah.
Çok para kazanmak.
Wanting to earn a lot of money.
Yeah.
Evet.
Yeah. Would you agree?
Hemfikir misiniz buna?
Yeah. Yeah. If it's going to give me cash, I'll go for it.
Yeah.
Eğer bana nakit sağlayacaksa alacağım.
Yeah. It might not make me happy. It might not make me feel successful, or it might for a very short period of time.
Kısa bir sürede beni mutlu etse veya mutlu etmese bile onun üzerine giderim.
More money, sometimes more health.
I work with senior executives in large companies in Australia who have a Mercedes-Benz, they have a fantastic speedboat, they live in a huge house, and they tell me they are not successful.
Ben Avustralya'nın en büyük şirketinin üst düzey yöneticileriyle çalışıyorum. Her birinin altında Mercedesler, yatları var, çok güzel evde yaşıyorlar. Ama kendilerinin başarılı olmadıklarını söylüyorlar.
Do they feel happy?
No.
No.
Mutlu da hissetmiyorlar kendilerini.
They thought that was what success was as they were trying to get there. They got it, and they said, this doesn't make me feel successful.
Başarının onu olduğunu zannettikleri için ona doğru gitmişler. Ulaştıklarında da bu beni başarılı hissettirmiyor duygusuna kapılmışlar.
So short term, you're right, money, but longer term,
Kısa dönemde haklısın, para bunları sağlar. Ama uzun solukta baktığımızda
another key piece in our Australian culture that affects how we view success is the media.
Avustralya'da özellikle başarının tanımını medyada bizim için çok etkili bir şekilde tanımlar.
TV, movies, the advertising in magazines, etc.
Televizyon, filmler, reklamlar.
Does that play out in Turkey as well?
Türkiye'de de bir markacılık, reklamlar vesaire etkiliyor mu sizce başarının tanımını?
Yeah? Ladies, do you feel like you have to have a special handbag or a...
Bayanlar, belli bir marka çanta taşımanızın sizin başarı sembolü olduğunu düşündüğünüz zamanlar oldu mu?
You got to have a partner hanging off you that looks like a Turkish famous actor?
Belki kolunuzda çok başarılı bir medyada olan, tanınan biriyle beraber çıkmanız sizin için bir sembol olabilir mi?
It affects how we think.
Nasıl düşündüğümüzü etkiler bunlar?
And I don't know you at all,
Sizi hiç tanımıyorum.
but I can say this about every one of you.
Ama her biriniz için şunu diyebilirim.
You are being affected by all of those influences we talked about unconsciously.
Bilinç altında her birinizin bu biraz evvel bahsettiğimiz konulardan etkilendiğini size söyleyebilirim.
You don't wake up in the morning thinking, what is my definition of success? Am I being successful today? You don't wake up thinking that.
Sabah kalktığınız zaman benim tanımım, başarı tanımı nedir? Nasıl ilerleyeceğim diye düşünerek kalkmıyorsunuz.
But your unconscious does.
Ama bilinçaltınız bunu hemen gündeme getiriyor.
And you've got a whole bunch going in your head that sometimes is out of control.
Bazen sizin kontrolünüz dışında bu beyninizin arkasındaki şeyler harekete geçer.
How do we deal with that?
Peki bunun üstünden nasıl gelebileceğiz?
How do we take control of something we can't actually see and touch?
Görüp dokunamadığınız bir şeyi nasıl kontrol altına alacağız?
Do you want to know?
Biliyor musunuz? Bilmek ister misiniz?
Are you awake?
Uyanık mısınız?
I'm not so sure about some of you.
Bazılarınız için pek emin değilim uyanık olup olmadığınıza.
Say yes.
Yeah, now, the clue